Değerli izleyenler, bu hafta derbinin dışında önemli maçlar da var. Tabii onlardan bir tanesi Trabzonspor Başakşehir karşılaşması olacak. Biraz masaya yatıralım istiyorum. Ne dersiniz? Hadi konuşmaya başlayalım çünkü kritik bir karşılaşma. Her iki takım için de oldukça kritik. Bir Trabzon yapalım bakalım. Sevgili Yunus Emre Sel. Günaydın Yunus.
Günaydın Deniz, geçmiş olsun.
Saçlar değişmiş mi?
Aynen, saçlar değişti biraz, tarz değiştik biraz.
Bir farklılık olmuş, güzel olmuş. Ne derler? Güle güle kullan. Yok.
Allah, eyvallah.
Saatler olsun mu?
Teşekkür ederim, çok sağ olasın.
O kadar mı alakam yok? Yunus Emre. Şimdi derbi mücadelesi var. Derbinin heyecanını izleyicilere aktarmaya çalışıyorum ama es geçmeyelim. Bu hafta bir Trabzonspor Başakşehir karşılaşması da bizleri bekliyor. Bu da oldukça önemli ve kritik. Neler söylemek istersin?
Tabii son haftalarda Trabzonspor Abdullah Hoca ile birlikte yine bir kazanma serisi yakaladı. İstanbulspor maçı belki tamamlanamadı ancak statü gereği tabii 3-0 hükmen galip sayılacak Trabzonspor. Atılan goller de geçerli sayılacak karşılaşmada. Bu da Onuachu'nun gol krallığı yarışı açısından önemli ama iç sahada devre arası öncesi Başakşehir maçı çok kritik çünkü Trabzonspor bu maçı kazanarak bir moralini artırmak, motivasyonunu daha da artırmak, en azından bu arada kısmen de olsa daha moralli olmak isteyecektir. Ancak durumu belirsiz olan isimler de var Trabzonspor'da. Abdülkadir Ömür'ün hafif bir sakatlığı var. Oynayıp oynamayacağı maç saatine doğru belli olacak. Nicolas Pepe son antrenmana krampon giyerek çıktı. Takımla da çalıştı. Ama henüz belki 90 dakikayı çıkarabilecek seviyede değil. O belki maç kadrosunda yer alacaktır. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın bu nedenle kadroda bazı küçük dokunuşlar yapmasını da bekliyoruz. Son iki maçta aynı kadroyla çıkmıştı. Ama eğer Abdülkadir Ömür oynayabilecek durumda olursa maç saatine yakın yine aynı kadroyu görürüz çok yüksek ihtimalle. Ama eğer Abdülkadir Ömür oynayabilecek durumdaysa kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Larsen, stoperde Mendy, Denswil ikilisi, sol bekte Eren Elmalı, orta sahada Berat, Bakasetas, Bardi veya Umut Güneş'i görebiliriz. Sağ kanatta Edin Visca, solda Trezeguet, ileride de Onuachu'yu bekliyoruz. Ama dediğim gibi eğer Abdülkadir Ömür iyiyse, yani kendisini iyi hissediyorsa maç saatine doğru çok yüksek ihtimalle geçen haftaki kadronun aynısı çıkacak gibi gözüküyor. Taraftarların yine maça azımsanmayacak sayıda ilgisi var. Bu da en azından takımın maçta daha iştahlı olması noktasında önemli. Ancak bu aradan sonra esas Trabzonspor için bir değişim zamanı gelecek. Belki orayı biraz daha detaylı konuşabiliriz.
Elbette yani gündemde isimler var. Gelecek olmasını umdukları Trabzonspor taraftarlarının isimler var, gidecek isimler var. En çok merak edilen konulardan bir tanesi de kuşkusuz bu olsa gerek. Öyle değil mi?
Kesinlikle öyle çünkü Abdullah Hoca transfer istiyor. Takımın kadro kalitesini artırmak için bazı takviyelerin yapılması gerektiğini düşünüyor Abdullah Hoca. Burada odak nokta savunma, yani stoper bölgesine bir transfer, orta sahaya bir transfer, forvet bölgesine bir transfer gibi gözüküyor ama eğer maddi olarak bir sıkıntı olmazsa veya yabancı kontenjanı ile alakalı bir sorun yaşamazsa Trabzonspor bek bölgelerine de transfer yapılma ihtimali çok yüksek. Yani en az 3 veya 4 transferden bahsediyoruz ki bu devre arası için aslında azımsanmayacak bir sayı olarak dikkat çekiyor. Ama burada Trabzonspor'un elini kolunu bağlayan bazı unsurlar var. Bunların başında da yabancı kontenjanı konusu geliyor. Çünkü yabancı kontenjanı ile ilgili şu anda Trabzonspor'un artı 2 fazlalığı var. Yani normalde 14 sınır ama Trabzonspor'da 16 yabancı oyuncu var. Mislav Orsic ve Ognjen Bakic de Trabzonspor'un kadrosunda. Ognjen Bakic çok yüksek ihtimalle devre arası kiralık olarak gönderilecek. Mislav Orsic'in ise lisansı aktif edilecek devre arası. Eğer bu lisansını aktif edebilmek istiyorsa Trabzonspor kadrodan bir veya birkaç oyuncuyu göndermesi gerekecek. Transfer sayısına göre tabii bu sayı daha da artacak. Yani işi biraz Trabzonspor'un karışık çünkü bir yandan göndermeye çalışacak, bir yandan almaya çalışacak. O yüzden bu 14 Ocak 13 Şubat arası çok yoğun geçecek Trabzonspor'da transfer sezonunda. Ama dediğim gibi en az 3 veya 4 takviye bekliyorum çok yüksek ihtimalle. Ayrılacak oyuncu sayısı da 4'ü 5'i düşmeyecektir. Bu sayıda da bir ayrılacak oyuncu sayısı olacaktır. Bugün saat 14'te Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan basın mensuplarıyla bir araya gelecek. Belki orada da bu konularla ilgili bazı detaylar da kendisi bizle paylaşabilir.
Yunus Emre, çok teşekkür ediyoruz. Güzel, keyifli bir hafta sonu diliyoruz. Gelişmeleri yine senden almaya devam edeceğiz. Programımıza konuk olduğun için çok teşekkürler.
İyi yayınlar, teşekkürler.
Değerli izleyenler, Yunus Emre Sel'e teşekkür ettik. Trabzon'a değindik, Başakşehir'e değindik. Bir de Beşiktaş diyelim mi? Beşiktaş'la yolları ayrıldı Rıza Çalımbay'ın. Açıklamalar olmadan olmaz. Bazen ben de seviyorum değerli izleyenler. Çok <clears throat> şöyle masamı düzelteyim. Size daha güzel bir açı sunayım kameraman arkadaşımla birlikte. Bazen ben de seviyorum konuşmayı. Yani konuşunca konuşuyoruz. Bir de mağdur olduğumuzda fazlasıyla konuşuyoruz. Ama yani bazı zamanlarda da susmak gerekiyor. Bazı zamanlarda da konuşmak gerekiyor. Rıza Çalımbay açtı ağzını, yumdu gözünü. Süreçte Hasan Arat'la hiç görüşmedim dedi ve ekledi. Gelsin bakalım Çalımbay'ın açıklamaları ekranlarınıza.
İnsan yaşadığı şeyler üzerine duygularını ifade etmek istiyor. Kuşkusuz en insani olan taraflarımızdan bir tanesi ama profesyonel dünya biraz bunu istemiyor gibi hissediyorum yani. İngiltere'de özellikle oluyor mu böyle gittikten sonra açıp ağzını yumması teknik direktörlerin? Çok nadir görülen şeylerden bir tanesi olsa gerek ama tabii bize özgü Akdeniz iklimine özgü bazı davranış stillerimiz var. Mutlaka üzerine konuşmak istiyoruz tabii. Şimdi sadece Rıza Çalımbay nezdinde değil, konuşmak derken bazı teknik direktörler fazlasıyla oyun içinde, oyun dışında, maç sonunda oyuncularını basının ve kamuoyunun önüne atmayı seviyor. Zaman zaman bunu fazlasıyla yapan teknik direktörleri de görüyoruz. Dünya üzerinde buna en çok örnek verebileceğimiz, en iyi örnek verebileceğimiz isimlerin başına kuşkusuz Mourinho geliyor değerli izleyenler. Çok rahat bir şekilde eleştirebiliyor. Bu tabii yeni jenerasyonun dilinde. Yeni jenerasyon diyorum çünkü artık bütün sistem değişince o sistemin dinamiklerine de ayak uydurmak gerekiyor. Eski teknik direktörlerin, eski demeyeyim de deneyimli teknik direktörlerin bu tarz bir söylem içerisinde olması, davranış içerisinde olması mevcut geçmiş dönemdeki kitleye yararken şu anda bunu kabul etmiyorlar. Bunu tamamen yadırgıyorlar. Ya bu süreç en çok da teknik direktörlere zarar veriyor. O yüzden oyun içerisindeki o uyumsuzluk, takım içerisindeki uyumsuzluk yine takım içerisinde çözülmesi gerekiyor dedikten sonra Beşiktaş'la açtık madem. Beşiktaş'a gerçekten teknik direktör dayanmıyor. Nasıl dayansın? Zorlu süreçlerden geçtiler. Birçok aşamaları atlatmaya çalışıyorlar. Tabii bu süreçte de çok fazla teknik direktör değiştirdiler. Şöyle bir karnesi gelsin mi değerli izleyenler? 148 günde 3 farklı teknik direktörle çalıştı Beşiktaş. Karnesi geliyor ekranlara. Sizlerden gelen mesajlara şöyle bir göz atıyorum.